Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kuşlarla ilgili, gerçi her zaman kuşlarla ilgili. E, kuşun bir tane kuşumuzu söktük. E, sökmedik de söküyoruz yavaş yavaş. Onun videolarını atacağım. Acık ödüllendirdim. Biraz uçurdum siz yokken. Biraz ödüllendirdim. Kuşlarınızı uçurduğunuz zaman ödüllendireceksiniz. Şimdi ben kamerayı ayarlayacağım. Burayı ayarlayamam. Ee, şimdi nereye ayarlayayım? Kamerayı şuraya ayarlayayım. Geleyim. Evet arkadaşlar. İnşallah düşmez. Biraz kuşumuz yerden zor kalkıyor ama olsun. Arkadaşlar biraz hem yorgun hem de çok sık takladım. Ee, biraz da doydu galiba. Kaldırmaya çalışacağız. Gel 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 gel. Atmaca var arkadaşlar. Hemen indirdim. Göstereyim. Gel gel kızım gel. Bakın atmaca değil de duvanmış. Hemen saldırmaya geçti. Karnı aç büyük ihtimal. Atmaca da gelir yani. Bakın iki tane duvan oldu. Karnı aç. <laughs> Evet arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldım. Kuşumuza doğan daldı gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi onlar buna arkadaşlar çok uçurmuyorum. Ben kuşumu gördüm. Kuşum benim gözümün önünde çok iyi. Şu şu takımı yavru alıyorum şu anda bunların ikisinden. Eş, eşe vurdular. Büyük ihtimal bunda da zaten şey var, yumurta. Gel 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 gel. Tamam. Bugünkü ödülleri bunlar. Öyle.
Arkadaşlar kuşumuz kanadını ısındırmadı. Isındıramadığı için sefere de vuramadı, göremediniz. Kanadını ısındır, ısındıramadığı için oldu. Isındıramadı, hemen indi. Zaten gök gürlemesi de var havada. Duyduğunuz üzere. Hemen duvanlar geldi arkadaşlar saldırmaya. Akanlara aç büyük ihtimal. Zaten bu, bugün hava yağmurlu normalde. Böyle. Gel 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 kızım gel. Kuşlar böyle uçtuğu zaman arkadaşlar kuşları ödüllendireceksiniz. Ve bu sese de alıştırın kuşlarınızı. Daha kuşçuluğu yeni öğrenen arkadaşlar söylüyorum. Kuşlarınızı ödüllendireceksiniz. Bu kuşumuzdan yavru alıyoruz. Buna vuracağız. Bu kuşumuz da güzel uçuyor ama hiç uçumunu görmedim. Duydum. Uçumunu duydum. Sakin ol. Çöpçü geldi de. Yemi yemediler. Doydular mı acaba? Bunlar yemi yesin. Onlara ben böyle otlandırmak için şurada da otları var zaten. Bunları söküp söküp veriyorum. Şimdi onları otlandırmak için onlara bundan yaptım. Şimdi bunu sulayacağım. Biraz biraz sulayacağım. Sulamazsak olmaz ye. Ye arkadaşlar. Sulamazsak olmaz. Aa, çamur yağmur yağmış. Şöyle tek elimle yapmaya çalışıyorum. Tamam. Bu kadar yeter. Bu kadar su yeter. Hala vermedi fidanlarını bunlar.
Şuraya koyalım tamam. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Şu yavruyu, bu yavruyu kardeşi öldü arkadaşlar. Bunu da damızlığa atacağız. Uçurmayacağız. Bunun şansı da olmuş. Uçmamakmış. Kardeşi ne güzel uçuyordu. Bu yerdeki yemi yiyecekler. Şansları yok. Çünkü öğlene doğru yine uçuracağım. Kanları acıkacak büyük ihtimal. Reklam yapmayalım. Şöyle yemi yesinler. Arkadaşlar şu siyah var ya, şu ismini tam bilmiyorum. Şu benekli. Bu oyuna kedilerin üstüne yürüyor. Ölüme gitmeye çalışıyor. Arkadaşlar onun da kanat sesini göstereyim. Hedefçi bir kuş. Maşallah. Arkadaşlar şimdi kuşumuzu söktüm ben, tamam mı? Ee, ben yavrumu alacağım, büyüteceğim, tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonracığıma hedefimizi koyacağız buraya. Hedefimizi koyacağız. Ondan sonracığıma e, bütün bütün yavrularımızı uçuracağız. Yani hiçbir kuşumuza acımayacağız. Yeter, e, burada hangi şimdi burada kuş yavrumuzu aldıktan sonra bütün kuşlarımızı uçuracağız. Çünkü kümesimin en baş damızlığını öğrenmek için, yani hangisi daha iyi olduğu için, yani hangisinin daha iyi olduğunu anlamak için mesela yarışmaya sokacağım kuşlar bununla bununla mavi diyelim mesela. Mesela karısı diyelim. Mesela bu diyelim. He, bu iyi çıktı. Karısı kötü çıktı. Karısını satacağız arkadaşlar.